Darkness Cavern'deyiz. Darkness Cavern adı üstünde karanlık mağara. Buradaki olay, zaten paramız yokmuş. Buradaki olay 7 tane ara boss ve 8. ana boss'tan oluşuyor. 7 tane ara boss'u kestikten sonra ve artı bak mesela küçük moblar da var. Küçük mobları kesmemize gerek yok. Ama hani XP ihtiyacınız varsa kesin. Ben kesiyorum. Hani bu gidiş yolu sana bağlı. Ben mesela buradan gidiyorum. Hani şuradan gidiyorum. Temizliyorum şu taraftan, şuralardan. Şöyle. Sonra şu araya giriyorum. Hani şurayı kesiyorum. Sonra şuraya geçiyorum. Şuradan şuraya geçip şurayı ya da hani burayı kesip geri dönüyorum. Şöyle. Şu arayı temizliyorum. Yani şu arayı da temizledikten sonra son boss'a gidiyorum. Ha, bu size göre değişir. Hani dersin ki lan ben 75 %100'üm niye kesiyorum bunları? Olabilir. Ama ben daha 75 %100 olmadığım için ben kesiyorum. Yani şu anda kesiyorum yani. Hani şöyle şu yoldan devam edeceğim ben dediğim gibi. Şu yolu tam şöyle çevreledim mi? Ulan az daha büyütsene ya. Olmuyor. Şu yolu tam bir tamamlayacağım. Şu boss'u bazen hani şey yapıyordum. Bu boss'ları falan kesmiyordum. Küçük mobları kesiyordum. Öyle çılgınlıklarım var yani. Yani kendimce bir aksiyon yaratıyorum. En sona 8 tane boss koyuyorum gibi. Yani o tamamıyla bu zevk size kalmış, keyfi. Öyle olduğu için nasıl isterseniz, ama benim sıram sağdan başlıyorum. Şöyle dolanıyorum. Aynı şekilde soldan da başlayabilirsiniz. Ya da şu ortadan da girebilirsiniz. Hani bu size kalmış. Ha, şey de göstereceğim. Kesilen boss'un hani yanlışlamaya gidilme olayı bile yok. Hani anca şey olacağım. Ezel'deki Ömer'in anası olacağım. Gerçi o olsan koklaya koklaya da bulursun da. Neyse. Böyle bir devam edelim de. Boss'larda hani yaklaştıkça gösteririz. Yani burada önemli olan bir şey var mı? Hani şunu yapacağım, bunu yapacağım. Yok. Ha, varsa alabiliyorsan dışarıdan bir tane lüküs alacağım gereken, çünkü içeri çok karanlık. Ya da şey neydi? El feneri. İkisi de olur. Dediğim gibi küçük mobları kesmenize gerek yok. Ben sırf XP'm daha %100 olmadı benim. Ben 74'ten sonra ne slota koydum ne bir şey yaptım. Günlük görevi canım isterse yapıyorum bazen. Her zaman da yapmıyorum.
Evet, şöyle ilk boss düştü ve sağda da gördüğünüz gibi %14 oldu. Yani sadece bosslarla alakalı. Bossları keseceksiniz. Şey olacak, hani yüzde ilerleyecek. Şöyle ben şu anki yapacağım iş benim temizleme işi. Hani sonrasında Dark Demon muydu lan onun adı? Ona giderken rahatça sadece onunla uğraşayım. Hem X kassın karakter. 500k veriyor tanesi. Hani az bir şey değil. Ha, bunu fantazisine de yaparsınız. Şeyi alırsınız, 1 milyon XP verir. Neydi? XP'ye varsa eğer. Ha, ben uğraşmıyorum. Yok XP geç, yok. Boss'ta farm'a geç. Abi farm 500k da büyük XP. Ortalama ne kadar veriyor bilmiyorum da. Hani benim şu an kaç 1 milyar 900 XP ihtiyacım var. Ben bunu illaki %100 olacağım yani. Ben şey yapmıyorum. Sorun etmiyorum. Ama burada görev var. Daha hani yapmadım, uğraştığım. Pek uğraşmıyorum da yani genel şu an uğraştıklarımdan biri ya arkeoloji uğraşıyorum. Hani hepsini bir iki şey daha onlamaya çalışıyorum. Bura nereye gidiyor? Bura mı? Lan dolandırıldık lan. Yani burayı DB'siz dönebilir misiniz? Tabii ki de dönersiniz. Ne, ben DB'yim şu an. Herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum şey konusunda. Dönme. Buff'ta döndüm ben burayı. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. Hani yolu illaki kaybedersiniz. Hani şöyle harita eşliğinde ilerleyin. Ben de hani çok kayboluyorum ama haritadan takip ediyorum işte neredeymişim, nereye gideceğim. Kafanızda bir rota oluşturun. Onun eşliğinde hani gidin. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Zaten dungeon olunca ölünce XP de gitmiyor. Onun haricinde de bir şey yok yani, hani böyle bilinmesi gereken normal Dragon Lair slotu gibi. Şey gibi yani slotu derken dungeon'ı gibi aynı. Yürü git, yürü git, yürü git. Yürü, geleni kes, geleni kes. Hani hangisini kesmeyeceksin gibi bir şey yok yani. Şey gibi grup dungeon'da mesela hani millete uymak zorundasın ama belli trikleri var illa ki. Hani o atlamanın, şey yapmanın olayları var illa ki, hani illa ki hepimiz bazı zamanlar da olsa tek de atlayamıyoruz. Yani böyle değişik yani. Burada herhangi bir şey yok zaten, tek başınasınız. O konuda da hani şey yok. Lan yapamıyorsam kendime yapamıyorum diyorsunuz yani. Böyle devam ediyorum. Üçüncü boss'a vardım mı? Vardım. Üçüncü boss'tayım şu an. Evet. Üçüncü boss'ta düşüyor.
Evet. Gene pot. Ulan şaşırtmıyor oyun ya. Şimdi burayı bak. Mesela bitirenleri şöyle haritada göstereyim. Hafif bir mavilik alıyor. Mesela bu kesmediğimde de normal mesela bak. Bittiğini buradan anlayabilirsiniz. Şöyle büyüteyim. Zaten hani söylediğim gibi şu sağdan başladık. Bunu kestik. Burayı temizledik. Bunu kestik. Bunu kestik. Sıra buna gideceğim ben. Hani belli zaten kesilen. Hani yok ben kesileni nasıl anlarım gibi bir olay yok. Yani şöyle. Aha. Buradan gidersem yolu şaşırtacaklar bana ama. Elleme ya, boşver. Yoldan gideyim, geleceğim ona zaten ya. Hani şuradan şuna gelirken. Ona geleceğiz illaki. Şuradan gideceğiz anlaşılan ve sağa gideceğiz şöyle. Tamam. Heh, buradaki tamam. Şuradan şunları temizlemeye ben başlayayım. Yani acayip can sıkabiliyor bu uzaktan vuranlar. İster uyudum, ister uzaktan tek tek çeke çeke kesin. Hani o sizin keyfinize kalmış. DB olmak bir yandan iyi ama bir yandan SC basmanız gerekiyor. Onun haricinde bir şey yok yani. Hani buff olsan da dönüyor. Biraz fazla mı pot diyorsun. O ayrı mevzu. Yani o da artık şey, işin esprisi mi oluyor? Ne oluyorsa artık. Evet, dördüncü boss da düşüyor. Düştü. Yani gördüğünüz üzere belki buradan bir şey genel epic tak falan, aman epic takı diyorum yani, epic silah falan atıyor da. Tabii denk gelebilirsek. Odayı da temizleyelim. Evet, 5. boss da düşüyor. Düştü. Pot attı yine. Vay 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 vay. Şuna gideceğiz. Sonra şuradan dolanıp buraya gideceğiz. Yani yanlış yaptık. Şuradan şöyle çıkıp gelecektik. Karıştırdım bir yandan kafamda. Olabiliyor yani böyle şeyler. Söylediğim şeyin aksini de yapabiliyoruz. Şuraları temizledik mi zaten? Son iki boss değil mi? Aynen. Son iki boss. Ondan sonra asıl boss. Bakalım. Bugün drop alabileceğiz mi? Darkness Cavern'den. Evet, 6. boss da düştü. Gördüğünüz üzere. <laughs> Lan oğlum ters tarafı kesmişiz ya. Bu uzak bura. Yeni geldiğimiz yoldan geri gideceğiz. Evet, dediğim gibi son boss'tan elit attı mesela. Mage elit işe yarar mı? Tabii ki de yaramaz. Şuradan bir gidelim. Son zaten hani bitti. Dark Demon'a gidiyorum.
Yani herhangi bir zorluğu yok. Şu elimizdeki normalde RPR yapardık. Unuttum. RPR yapmayı. Şuraya geldiğimizde şuradan geri giderdim de. Neyse unutmuşum bir anlık. Neyse Dark Demon'a doğru gidiyorum ben şimdi. Şurada şu aradayım. Buradan yol çıkmıyormuş. Ben gidiyormuşum Dragon Lair'a. Heh, mesela. Dark Demon'a da geldik. Bu da hani daş şey yemiş. Arasında fark ediyor mu? Şu an 1620. Hem silah patlayacak. Arkı takacağım mecburen. Ark Sword'u takacağım. Yani arasında bir 100 damage mi oynuyordu? Daha Ark 7 olmadığı için o da. Ark 7 olsa zaten o da oynamayacak arasındaki fark diye tahmin ediyorum. Bilmiyorum yani. 1600 lan kitap bitmiş dur. 1626 ya 1600 civarlarında 40 10 ve patladı. Şimdi 1400 200 demek var la. Oha. Az değil lan 200 demek. Hani az gibi geliyor. 200 demek işte 10 vurmaya 2000. Yani ki ondan fazla vuruyoruz buna biz. Hadi 30 kadar vursak, 30 vursak hani sallıyorum ne kadar olur? 30 vuruşta 6000 damage çok lan. Hesaplayamadım. Ve gördüğünüz gibi boş. <laughs> Yani Darkness Cavern'de böyle hani şuraya %100 olunca bu çıkıyor zaten, hani şey yok, hani bu burada hazır bekliyor diye yok yani, buradan geçtik yani biliyorsunuz. Öyle bir mage elit attı. Bunu da artık şey yaparız. Artı 20 artı 30'a basarız. <laughs> Neyse efendim. Bu konuda harbi hani sinirliyim. Hani yorumda yazan da var bunu. Adam diyor ki ben diyor 1,5 aydır bir şey alamadım diyor. Abi nasıl bir oyun lan bu? Millet elit preyle alıyor takıyı. Biz anasını satayım farm preyle. Epic SC bile vermedi lan bugün. Ha dün verdi mesela. Bugün vermedi. Neyse. Efendim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.